Peki Fransa'da bu olaylar neden yaşanıyor? Şimdi e, herkes aynı noktayı dikkat çekiyor. E, göçmenlerin gettolaşmasından, ötekileştirilmesinden, işte sömürülmesinden, yok sayılmasından ve bunların oluşturduğu bir toplumsal tepkinin şu an sokaklara taştığından bahsediyor. Ee, bir de tabii işte sömürdüğü ülkeler var. O ülkelerdeki insanlar Fransa'ya kalkıp geliyor. Onlardan biri de Cezayir. Öldürülen genç de Cezayir asıllı bir genç. Aslında Cumhurbaşkanı Erdoğan bu durumu, bu tabloyu daha önce eleştirmişti. Hatta Macron yönetimini de beş yıl önce uyarmıştı. Buradan hareketle analiz haber geliyor.
Paris yönetimi bunu ne ilk kez yaşıyor ne de son olacak gibi görünüyor. on yılda on ayaklanma Fransa için işlerin yolunda gitmediğini gösteriyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan beş yıl önce Fransa Cumhurbaşkanı Macron'u bu konuda bakın nasıl uyarmıştı.
Avrupa sokaklarındaki görüntüleri de endişeyle takip ediyoruz. Umarım yakında Paris sokaklarındaki duvarlarda zulüm bin yedi yüz seksen dokuzda başladı yazıları da görmeyiz.
Cumhurbaşkanı Erdoğan o konuşmasında Gezi provokasyonları sırasında Türkiye'yi eleştiren Batı'ya da göndermede bulunmuştu. Avrupa'daki polis şiddetine gözünü yumup Türkiye'yi eleştirenlere tepkisini dile getirmişti.
Avrupa'da yaşananları görüyorsunuz değil mi? on beş Temmuz'da bunlar bize yapılanlar karşısında sessiz duranlar.
Aradan yıllar geçiyor ama bazı zihinlerde mesele hiç değişmiyor. Örneğin Avrupa'dan fonlanan gazeteci Nevşin Mengü Fransa'daki olayları değerlendirirken yine Türkiye'yi hedef almayı tercih ediyor. Özetle bakın dış mihraklar yokmuş demeye getiriyor. Fransa dış mihraklar ülkeyi karıştırdı kolaycılığına kaçmadan sorunları tartışıyor diye övgü paylaşıyor. Mengü'nün görmezden geldiği ise Fransa'nın bizatihi kendisinin dış mihrak olması ve şu anda da aslında ektiğini biçiyor. Bir başka Batı hayranı muhalif isim Bernard Laçin de Paris'te halk birbiriyle çatışmıyor, iktidarla çatışıyor. Mesela solcular protesto yaparken sağcılar karışmıyor, bekliyor. Sağcılar yaparken solcular oturuyor, izliyor. Buna şahit olduğumda çok şaşırmıştım. Birbirlerinin protesto haklarını saygı olarak ifade ediyorlar diye güzelleme yapıyor. Oysa hem halk birbiriyle çatışıyor Hem de ortada bir protesto değil, yağma, talan ve isyan var. Ama muhalif zihniyete göre önemli olan yapılanlar değil, kimin yaptığı. Böyle olunca tıpkı gezi olaylarının olduğu gibi vandalizme güzelleme yapılabiliyor.
Gezi eylemini bir baskının bir baskının ortaya çıkardığı bir aydınlanma hareketi olarak görmemiz gerekiyor. Dolayısıyla gençlerin yaptıkları eylemlerde saygıyla, sevgiyle karşılamamız gerekiyor.
Şimdi durumdan vazife çıkaranlar, Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ gibi isimler iş başında. Türkiye'de geçici koruma altında olan sığınmacıları hedef alan paylaşımlar sosyal medyada peş peşe paylaşılıyor. Ancak yargı da iş başında. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı Fransa'daki olaylar üzerinden Türkiye'deki sığınmacıları hedef gösterenlerle ilgili soruşturma başlattı. Ülkeyi karıştırma, kışkırtma çabalarına fırsat tanınmayacağı mesajı net bir şekilde verildi.
Türk diasporasından çok çok nadir katılımlar oldu. Bunun temel nedenlerinden birisi de özellikle Türkiye'nin bu bölgedeki e, politikaları, özellikle e, Diyanet Vakfı, Diyanet'in e, bölgedeki çalışmaları. E, dolayısıyla bütün bunlar aslında bizim toplumumuzun orada bu tarz radikalleşmesinin de önüne geçtiğini görüyoruz.
Aslında milletle geçici sığınmacı statüsünde olanları birbirine düşürme senaryosu geçmişte de defalarca denendi. Ancak millet kışkırtmalara gelmedi. Zira meseleye ensar muhacir gözüyle bakıyor. Ayrıca hükümetin mültecilerin Suriye'ye güvenli dönüşü için verdiği çabaları da net bir şekilde görüyor, destekliyor. Bu tavrını da son seçimde net bir şekilde gösterdi. Millet muhalefetten kaos senaryosu değil, çözüm istiyor.